Ankara soğudu. Eyvah! Eyvah! Elvan da gelse kurtaramaz beni. Yine karlar yağdı gönül bağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Yaz ayında güzel güzel düştü bağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Yaz ayında güzel güzel düştü bağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Hoppa, hoppa. Huzurum kalmadı diyemeyeceğim. Allah huzur versin. Bana, beni sevenlere, gitme hain olanlara vermesin. <laughs> Lay lay. Hoppa, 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 hoppa. Aferin Serdar. Kurban olsun. Hera kraliçe. Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor. Gelemem sevdiğim, felek koymuyor. Gurbet eller bana bir mesken oldu. Gelemem sevdiğim, kader bağlıyor.
Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Ankara çok soğudu kardeş. Bu hasretlik bizi çürütecek mi? Bir gün ağlatmayıp güldürecek mi? Yoksa kavuşmadan bizi yaradan şu gurbet ellerde öldürecek mi? Huzurum kalmadı yalan dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda.
Oğlum neredesin lan? Pardon. Ne kadar kira veriyorsun?
Senin sevdan geldi geçti ya, bende ne olacak? Senin sevdan geldi geçti ya, bendeki ne olacak?
Al götür sevdanı benden, yoksa sebebim olacak. Al götür sevdanı benden, yoksa sebebim olacak. Yalan imiş, yalan imiş, aşkın sevdan yalan imiş. Yar diye cana sardım, meğerse bir yılan imiş. Yalan imiş, yalan imiş, aşkın sevdan yalan imiş. Yar diye cana sardım, meğerse bir yılan imiş. Teşekkür ediyorum Derin Serdan. Bir yabancı ellerdeyim, adım çıkmış dillerdeyim. Bir yabancı ellerdeyim, adım çıkmış dillerdeyim. Kayboldum gittim bir yanda, bilmiyorum ne haldeyim. Kayboldum gittim derya dünyada, bilmiyorum ne haldeyim. Yalan imiş, yalan imiş, aşkın sevdan yalan imiş. Yar diye cana sardım, Vallahi billahi yılan imiş. Yalan imiş, yalan imiş. Aşkın sevdan yalan imiş. Yar diye cana sardım. Meğerse bir yılan imiş. Yalan imiş, yalan. Gördüklerimin %90'ı yalan imiş. Yılan o kadar, yılan o kadar değerli ki. Ama hoş geldin Şabi Mama. Mamoşka. Hoş geldin. Efendim, şunu söylemek istiyorum. Yılan her yerde yılandır. Fakat Şahmaran yılanların başıydı. Önce Ceyhan, Adana Ceyhan tarafından Yılan Kale'ye geliyor. Oradan ikamet ediyor. Sonrasında padişahın oğlu rahatsızlanıyor. Bir düğün dernek yapıyorlar. Tarsus'a hamama davet ediyorlar. Meğersem Şahmeran'ın üstü kadın, çok güzel bir kadın. Altı da yılan. Orada da padişahın oğlu iyileşecekmiş sözde, bunun kanı gerekiyormuş. Netice itibariyle Tarsus'ta hamamda Şahmaran öldürüyorlar. Ama padişahın oğlu da ne oluyor? Ölüyor. Sonrasında Şahmaran, yılanların başı, o eğlenceye padişahın Düğüne, düğün değil de eğlence diyelim. Oraya giderken yılanlara ekabilindekiler soruyor. Biz de gelelim senle. Şahmaran diyor ki gelmeyin ama biz seni çok seviyoruz. Hadi başına bir olay gelse nasıl olacak? Şahmaran da oradan diyor ki ne zaman davul sesi kesilirse bilin ki ben öldüm. Davul sesi, müzik sesi, dabruka kesilmediği için. Yoksa yılanlar var ya, bizi var ya, yemin ederim öldürürler, öldürürler. Mevki hiçbir şey tanımadan. Ya öyle biliyorlar. Ya o yüzden efendim mübarek Ramazan ayında davullar çalınıyor, düğünler yapılıyor. Ya o yüzden Şahmaran'ın, yılanların başı Şah'ın ekabirinde yılanlara vermiş olduğu padişahın eğlencesine oğlunu daveti üzerine gittiği Tarsus'ta Eshabil Kehf'e yakın Adanalı olan, Tarsus'ta olan, Mersin'li olan, Ceyhanlı olan hikayesini buradan şeyden de okuyabilirsiniz. Ama ben kısaca özet geçtim efendim. Bundan dolayı davul sesi kesilirse yılanlar bizi mahveder. Bye bye. Ya davul sesinin kesilmesine gerek yok. Burada her türlü entrika var. Burada yani entrika derken her türlü yılanlar var. Ama gerçek yılanlar onlar. Şahmaran'ın ekabili altında olanlar. Buradaki yılanlar birkaç tane. Heh. <laughs>